Evet bakalım. Evet, iptal etti. Aynı adam mıydı bu ya? Biz kaçız? elli sekizdik biz. Evet, aynı adammış. Aman aman iyi. İptal ettiği için teşekkür ediyoruz. Burada arada kontrol etmek lazım arkadaşlar. Bu kaç? altmış iki. Evet, yandan yandan yengeç gibi geliyor. Yengeç açılışı. Vermem kardeşim. Durup dururken piyade isteyerek. Oo, demin bununla böyle bir sistem kuran bir arkadaşla oynadık. Arkadaş için pek hayırlı neticelenmemişti ama bu adam o adam mı acaba ya? elli sekiz benim, evet, sıfır iki. Deminki adam bu galiba ya. Evet evet. Deminki adamla oynuyoruz arkadaşlar ya. Oho ya, bunun şimdi bu adam terk etmez ya. Tek taşı kalmış canavar. Adam terk etmeyi bilmiyor. Biz mi terk etseydik, vakit kaybetmeseydik? Peki arkadaşlar. Bir piyade versek. Şimdi oyuna hepten yapışır piyadeyi de verirsek. Evet, aynı adammış ya. Biz de hiç dikkat etmiyoruz. Peki. Şuradan bir şah kanadı hücumu arkadaşlar. Rok atarsa renk olsun diye. Renk olsun diye G dört ile, yani merkez kitli olduğu zaman daha başarılı neticeler veriyor. Merkez hareketli, burada akışkan bir merkez var. Sürüş tabii ki bize ciddi sıkıntılar yaratabilir de rakip pek sıkıntı yaratacak bir rakibe benzemiyor. O yüzden oynayalım dedik. Evet, bakalım nasıl oynayacak. G dördümüzü de sürelim. Taş da çıkmadan her şeyi sürüyoruz değerli dostlar, görüyorsunuz. Hep size öğütlüyoruz. Aman açılışta taş çıkın, taşlarınız geride kalmasın diyoruz ama Evet, rakibimiz düşünüyor düşünüyor. Bakalım bir şey üretecek mi? Hmm, merkezi havaya uçururum hocam dedi. Şimdi bir piyade veriyor ama değerli dostlar, piyadeyi almayıp sürsek bunu kırıyor ama atı da C beşe geliyor. Ve bizim filimiz, gerçi filimiz yani biraz tontiş piyon. Piyade fedasını kabul etsek, atla kırdıktan sonra istesek, at nereye gidiyor? Evet. Yani şurayı bir analiz edeyim. Hani sürdük, bunu kırdı. Bu geride kalıyor ama o fili üç günde dolaştırır. Saldırı bölgesine getirir. Ya, pozisyonel olarak bu da kötü bir hamleye benzemiyor. Ama değerli dostlar, biz kıralım. Evet, burada piyade ile kırdığımız zaman bu adam atı nereye gidecek? Şuraya gidecek. Oraya gittiği zaman ya da önce, ama yok, atla kıramıyoruz. Atla kırıp kırıyor. Kırınca şah diyor, alıyor. Demek ki piyadeyle kıracağız değerli dostlar. Ama şimdi de aynı durum var. Aa yok, atla vurabiliyordun kardeş. Yani şurada niye atla vurmuyorsun? Bak vuruyorsun. Vurunca şah diyorsun, alıyorsun ama tabii bir sürü tempo yiyorsun. Evet evet, belki sen de haklısın. Belki sen de haklısın değerli kardeşimiz. Şimdi artık bu solan bahçede bülbüllere yer var mı onu sorgulayacağız değerli dostlar. Ha, buradan bir şah var da bülbüllere yer var mı? Şimdi tabii bir piyade verdi ama taşları işlerlik kazandı. Şimdi bu taş idare eder. Fena değil. Güzel. Kötü ama savunmada. Yani burada bir piyade fazla, oyunu rahat açabilirsek. Ha, rakip ilişmiyor buradan diyor Ahmet Hoca diyor, senin diyor orada şeyin var diyor. Zayıflığın var diyor, sen onu düşün diyor. Bırak bizi diyor. E peki bu fili şuradan mı çalıştırsak yoksa C üçten mi arkadaşlar yani? Hem bunu tutalım. Fil D iki C üç. Buraya gelirse yapıştırırız. Burada adam şu çaprazda adam üstün. Yani şuradan fili yamultursak üstümüze höreleniyor diye düşündüm. Peki şunu yapalım.
Oo, şah şah şah. Aa, bunu alırım Ahmet hocam dedi. Araname çektim dedi. E tamam kardeş, güzel oynamışsın ya. Güzel oynamışsın. Peki biz o fili değişsek. Değişsek mi? Yok, değişmeyelim. Hadi bakalım. Güzel. Güzel oynamışsın. Numaraya getirdin bizi. Ne yapacaksın? E tamam, o da güzel. O da güzel değerli kardeşim. Şimdi bu adam bize ne yapıyor arkadaşlar? Ne istiyor? Buradan açmazdan fil vurup vezir kale açmazından işimizi bitirebilir mi? Şuradan bir daha bassak değerli dostlar. Evet, şuna mı vuracak? Peki şurada bir riske girelim. Ama ne oluyor? Peki girelim. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Rakibimiz ne yapacak merak ettim. Dikkat etmeden bir piyon verdik ama yorulduk artık. Bu kaçıncı oyun? yirmi oyundur devam ediyoruz. Yorulduk arkadaşlar. Bir şeyler göremiyoruz. Buradan bir şeyler düşürme ümidi verdik rakibimize. Bakalım o ümidi kullanacak mı? Yani biz de o bunu kırınca biz de tabii kırarak geliyoruz. Atla basarak geliyoruz F yediye. Güzel tempolarımız var. Evet, rakip seni bekliyoruz. Oo, enteresan. Ama şah demiyor. Ama şah demiyor değerli dostlar. Şimdi şu diyor atı kırınca at alacağım hocam diyor. Peki. Kırınca at alacağım diyor. Almazsak ne yapacaksın? Almazsak buradan mı geleceksin? Peki alalım değerli dostlar. O da aldı. O da aldı.
Evet. Ne yapıyor? Şunu kaçla istiyor? Şöyle kapatsak, fili istesek. Ne yapacak? Şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak numaracı kardeşimiz. Ha, şimdi fili istiyoruz. O da gerçi bir şey düşürür ama biz mat tehdidiyle geliriz. Düşürdüğüne pişman olabilir arkadaşlar. Şu fili herhalde buraya kaçması F yediyi tutmak suretiyle makul olur. Bize de bu bir hücum verir diye düşünüyorum ama nedir durum? bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Rakibimize ciddi bir hücum yapalım. Neyi düşünüyorsun arkadaşımız? Bir daha bir bakalım şuraya. Evet, şu atın çıkışlarına da bakmak lazım. F altıdan kapatabiliyor. Buradan zıplayıp vezir gelirsek hem zıplayıp isteyip hem tutabiliyor. Orada vakti de bizden de enteresan iyi. Oo, rakibimiz ne yapıyorsun? Peki. Peki, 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 peki. Peki. Alalım desek. Alalım desek değerli dostlar. Ne yapacaksın? Şah derim diyorsun. E de. Şah de kaçamıyor muyuz ki ya? Şuraya kaçsak. Buraya kaçsak ne olacak ya? Bir durum mu var? Kaçtık, canımızı kurtardık değerli dostlar. Oo, dakikamız az. Vallahi dakikamız az. Burada rakip problematik hamleler çıkarırsa bilmiyorum halimiz nice olur. Evet değerli dostlar. Rakip hücum etmeye çalışıyor. Alet verdi.
Dakikası da iyi. Aşağı yukarı eşitledik. Konum kazanç diye düşünüyorum. Alet fazlayız. Yani yanlış bir şey yapmazsak, beynele şişe gelmezsek eğer kazanırız burada diye düşünüyorum. Konumumuz sağlam. Rakibim, bakalım rakibimiz ne düşünüyor? Rakibimiz bizle aynı fikirde mi değerli dostlar, onu bilmiyoruz. Yani bu adam zamandan kaybedecek diye düşünüyorum ben. Düşünüyor hindi gibi. Evet kardeş, oyna bir şey ya. Vaktin gidiyor bak. Kaybedeceksin. Yani şu atı düşürmek için F altı mı düşünüyor? F altı oynarsa şişe geliyor değerli dostlar. Onu oynamaz diye analizini vermedim ama hani atı açmazdan alayım derse fil C dört ile şişe geliyor. Oyun kayıp oluyor. Peki atı nasıl alacak? Şuradan alayım derse e gene o zaman tutuyorum. Yani şuradan kaleyle tutuyorum. Bu atı verdi de alamıyor. Onu onu düşünüyor ya da gıcıklık olsun diye <laughs> bekletiyor diye düşünüyorum yani. Hani fil D altı hem açmaz alayım hem buradan alayım. O zaman tutuyoruz. İşte bu sürüşü yapamadığı için onu eğer şahla da kaçayım falan filan derse o zaman da biz de açmazdan çıkarız ama çifte açmazdayız. Şu fil hamlesini yapması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani fil önce fil hamlesini yapacak. Ben bunu tutunca şurayı ayarlayıp F altı sürüşü yapmalı. Ona da en kötü ihtimalle atı geri veririm. Atı geri verir devam ederim diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle. Ha, bir hesaplayalım bakalım. Son oyunumuz olsun bu oyunda bugünlük. Oo, o hatayı yaptı değerli dostlar. O hatayı yaptı. Yani şişe geldi herhalde dedi Ahmet Hoca bunu görür dedi ama artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok, onu yapmaz dedim. Yani şu fil D altılı devam yolu. Aa, pardon bir dakika, şah diyor. E iyi de kardeş ben yani şimdi şeyle alıyorum onu. Sen söyle. Bunu alıyorum. Yani gider ayak bütün taşlarını vermek zorunda değilsin.
Evet, terk etti. İzlediğiniz için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir başka akşamda bir başka güzel oyunlar oynamak için tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.